Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar koyunlarımız kayboldu, bulamıyoruz. Arıyoruz arkadaşlar, yok. Biz aşağıda değnek yapıyorduk. Onları arıyoruz arıyoruz, yoklar. Arkadaşlar neredeler biz de bilmiyoruz. Ta aşağıdan geldik. Yoklar arkadaşlar, görüyorsunuz. Hiçbir yerde yoklar. Ama buradalarmış. Arkama bakmadım arkadaşlar. Buradan çıktılar. Buradan. Gördünüz. Tabii biz oradaydık arkadaşlar. Onlar buradan çıktı. Dolanıp gelmişler. Bugün dedemle köyde bir gün nasıl geçiyor size onu göstereceğiz arkadaşlar. Hadi geçelim. Arkadaşlar az önce gösterdiğim gibi koyunlar kayboldu. Bulduk ama. Size azar azar göstermeye çalışacağım arkadaşlar. İneklerimiz var, koyunlarımız var arkadaşlar, kuzularımız var. Köpeğim var arkadaşlar ama o başka yerde arkadaşlar. Onu da göstereceğim gelirse. Arkadaşlar koyunlarımız aşağı doğru gidiyor yavaş yavaş. Biz de onların arkasından geliyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi koyunlar da kayboldu. Biz de orada dedemle sopa yapıyorduk. Dedem de onu yapıyor arkadaşlar. Budaklarını alıyor yanlarına elimize batmasın diye. Değneğimiz yapım aşamasında arkadaşlar. Yapılıyor şu an. Bitince göstereceğim. Arkadaşlar size kısa gelebilir ama uzun bir süre sonra değneğimiz bitti görmüş olduğunuz gibi. Koyunlar da aşağı doğru indi. Sopamız yani değneğimiz bitti arkadaşlar. Arkadaşlar burada da köyümüzün her yer görüküyor arkadaşlar burada.
Bak gölleri işte.
Arkadaşlar burada gölümüz var. Köyümüzün gölü var.
Bak şuraya çek.
Burada da var.
Genişçe yavaş.
Evet arkadaşlar burada köyün gözüktüğü her yer var burada. Her yer gözüküyor. İki tane gölümüz var arkadaşlar. Biri orada, biri diğer tarafta. Koyunlarımız yine aşağı gitti. Biz gidelim koyunların yanına. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar döndüler dolaştılar, yine aynı yere geldiler. Evet, aradığımız yerin yine burasına geldiler. Aynı yer olduğunu yine anlamadılar yine. Burada da köylünün koyunları var arkadaşlar. Burada da başka köylünün arkadaşlar. İnşallah düşmeyiz, tepedeyiz arkadaşlar.
Hem konuşmayı öğren hem çekmek. Güzel bir laf bilmiyorum. Mesela böyle temiz yere duracaksın. Ağaçların arasında değil. Diyeceksin ki bak burası köyümüz. İsmi Çakır Hacılı. Tamam mı? Az bir sakin ol.
Tamam değil.
Bir sakin ol. Köyümüz ismi Çakır Hacılı. Yavaş yavaş çekeceğim. Bak karşıda bak.
Arkadaşlar köpeğim orada, bakın gidiyor. Orada. Köyümüzün ismi de arkadaşlar Çakır Hacılı. Arkadaşlar eve doğru kaçıyorlar hepsi birden. Biri gidince hepsi gidiyor. Arkadaşlar bu videoyu çekerken bazı yerlerde kamerayı açık, bazı yerlerde de kapalı tutmuşum. Mesela sabah ben video çektim sanıyordum arkadaşlar ama çekmemişim. Az önce de kamera açık kalmış. Üzgünüm. Arkadaşlar Karabaş da orada yatıyor görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar dedemin de TikTok'u var arkadaşlar. TikTok'ta onu çok kişi takip etmiyor da kimseyi takip etmediği için kendi videolarını beğeniyor. Bir like'ı var. Arkadaşlar burada dedemin evi. Bunlar malzemelerimiz. O arabası. Birazdan da traktörünü göstereceğim. Bu yukarıdaki kümesi. Oraya koyunları koyuyoruz. Şurada arı kovanları da arılarımız var. Burada ineklerimiz var. Birazdan onları göstereceğim. Geçelim. Yayılmaya devam ediyorlar. Arkadaşlar şunu da söylemeyi unuttum. Kanalımızın az abonesi var. Abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Hani abone olmak çok zor bir şey değil. Aşağıdan abone olup bildirimleri ve zili bildirimleri yani zil işaretini açarsanız videolar geldiği zaman haberdar olursunuz. Çok bir şey değil. Abone olup like atın yani. Karabaş abimiz, babamız orada. Gözüyle başka köpekleri gözetliyor. Karabaş abiş oğluş ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi ineklerimiz var arkadaşlar. Sularını içiyorlar.
Yo. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Karabaş hala orada köyün köpekleriyle uğraşıyor. İneklerin yemini dökmeye gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada buzağımız var. Hepsinin yemini döktük arkadaşlar. Hepsinin yemini döktük. Onlar orada su içtikten sonra orada kalıyorlar. Yemlerini dökene kadar orada kalıyorlar. Arkadaşlar buzağımız annesini emiyor. Arkadaşlar burada yaptığım okum var. Ok. Göstereceğim dedim. Göstermeyi unuttum. Bu da traktörümüz. Arkadaşlar burada da kuzularımız var görmüş olduğunuz gibi. Elime atlıyorlar arkadaşlar. Bakın elimi ısırıyorlar. Gel. Bak bakın arkadaşlar nasıl ısırıyorlar. Hepsi arkadaşlar elimi ısırıyor. Bunlar o kırmızı boyalı annelerini emiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bunları ot yediler ama hala susmuyorlar. Arkadaşlar Karabaş gelmiş. Arkadaşlar dedem yem döküyor.
Kurban bizim çekin anlaşılmaz.